Herkese merhabalar. Bu videoda typsetterlığı öğreneceğim. Typsetterlığı biraz açmak gerekirse Türkiye'de pek bilinmeyen, yani kafalarda soru işareti olan, aslında olması gereken bence, çünkü iş dağılımı önemlidir. Zevkli iş yapmak istiyorsan hem sıkılmayacaksın hem de severek yapacaksın. Typsetterlık e, boş balonların içine yazıları oturtan kişiye denir. E, Türkiye'de editörler yapıyor bu tarz işleri. Editörlere veriyoruz. Ver Allah ver. Her şeyi yüklüyoruz editörlere. E, dosyamızı açalım ilk başta. Şöyle kontrol tuşuyla. Hmm, neredesin sen? Satırlık. Şöyle boş metni alıyoruz. Ee, yazıyı oturtacağımız için ilk önce resimde nerede yazının nerede olduğunu bilmemiz için şöyle resmin olduğu yeri açmamız lazım ki daha güzel, daha rahat edit yapabilelim. Yazıyı oturtabilirim. Ee, ekstra olarak text sayfamızı da açmamız gerekiyor. Ee, kullanacağımız tool text tool'udur. Sol taraftaki işimize yarayacak budur. Kontrol V ile yapıştırıyorum. Buradaki önemli olan şey ilk önce seçtiğimiz font. White genellikle yazılarda çok kullanılır. Ben tavsiye ederim. Gayet güzeldir. Duruma göre zaten text değiştireceğiz. Başka dört tane resmimiz var zaten. Gördüğünüz gibi dört tane sayfamız var. Ee, önemli olan başka bir şey ise yazıyı ortalamak. Textimiz küçükse küçük yazı boyutunu alacağız. Büyükse büyük yapacağız zaten. Ee, ortalamak gerçekten önemli. Şu anda ortalandığı gibi kontrol tuşuna tıkladıktan sonra basılı tutuyorum şu an. Böyle genişletiyorum. Kötü oldu. Şöyle güzel gibi. Hareket ettirmeye tıklıyorum. Alt tuşuyla, mouse sürükleme tuşuyla genişletiyorum. Ve bu yazıyı ortalıyorum yön tuşlarıyla. Oldu mu? Olduğu gibi. Şimdi şurayı yapalım. Matematikte konuydu. Maşallah bunu buraya nasıl sıkıştıysa. Şöyle yapalım. Mate, ma, mate, ma. Şuradan alalım. Aynen. Şöyle şöyle kesmek zorundayım. Ben de sevmiyorum böyle kesmeyi. Lakin burada yapmak zorundayım gibi bir şey. Şöyle küçültüyoruz. Bu arada şu yanlara kesinlikle çok değmesin, okumayı zorlaştırıyor. Bu yüzden tavsiyem hem sağ taraftan hem de sol taraftan boşluk olması. Matematikte benim iyi olduğum konuydu. Ve şöyle tire bırakmamaya dikkat edin. Ben yapıyorum ama ortalamak için küçük şeyi neyi o kadar yazı sıkıştırıyor bana.
Ee, bu oldu mu? Öğretiden alsak daha güzel olur gibi. Şöyle. Şöyle yapalım. Hmm, oldu mu? Oldu. Bu yüzden bunda iyi. Oldu gibi. Küçültelim şimdi. Biraz daha küçültelim. Ortalayalım. Oldu mu? Biraz daha. Tamam. Şurada da küçük yerimiz var. Ya mangalarda genellikle böyle oluyor da manhwa, mahva onlar da bu kadar küçük alan vermezse o yüzden rahatça yapabilirsiniz. Daha alalım. Aynen. Ups, polis abiler geziyor. Gecenin dördünde. Ya kolay gelsin. Ne diyeyim. Şimdi burayı da alalım. Kontrol V ile yapıyorum. Öyle Kontrol C kopyalamak, Kontrol V. Bunlar temel bilgiler. Onları da söyleyeyim de. Fransız kalanlar olur belki bu duruma. Böyle böyle ortalıyoruz. Böyle devam edersek video çok uzayacak da. Şu temel şeyleri göstereyim. Hmm. Şöyle yapalım. Şuraya gel bakalım. Biraz daha. Heh. Oldu gibi. Böyle böyle oturtuyoruz. Çok hepsini yapmayacağım çünkü cidden bayağı zaman alıyor. Ee, ikinciye geçelim. İkincide ise ne oluyor? Şunu temizleyelim büyük önce. Yok yok, temiz var zaten, pardon. Şunu alalım. Sağdan sola bu kanziyi şunu alalım hemen. Burada Wild Words kullanmış. Ki kulağa daha hoş geliyor. Kulağa diyorum, göze daha hoş geliyor. Şöyle ortalayalım. Oldu mu? Şöyle bir yapalım bakalım ne olacak daha güzel. Böyle daha güzel oldu gibi. Rengini böyle düşünüyormuş gibi yapalım. Ne diyeyim artık, gri mi neyse o renkten yapalım. Ee, burada farklı bir şey yapacağız çünkü ne der? Büyük ihtimal şu anda. Aynen buranın. Burada ben ne kullanıyordum? iki yüz kırk üç mü kullanıyorum? Hmm, iki yüz elli yedi büyük ihtimal. Bu fontları internette bulabilirsiniz. Çok yerde var. üç yüz elli yedi. Aynen. üç yüz elli yedi.
Şöyle büyütelim. Ama bunda siyah olacak tabii ki de. Çünkü konuşma var. Sesli konuşma. Oyun içi yazı olduğu için bu fontu yapıyorum. Siz de mangaya göre farklı şekilde yapabilirsiniz. Şöyle biraz daha üst alalım. Al, üstünde yazı olduğu için duyduğuma sevindim. Şöyle yapalım. Heh, tamamdır. Öyle oldu gibi. Orada da aynı şekilde yapıyoruz. Üçüncüye gelelim. Üçüncüde fazla yazı vardı galiba. Aynen öyle, fazla yazı varmış. İlk önce şunları yazalım. Hmm. A Prime büyük ihtimal. Aynen. Boyutundan belli zaten. Ee, bunda kalın White Words, White Words bold olması lazım. Aynen. Tabi seçmediğim için olmuyor. Yazının hepsini seçmek gerekiyor. White Words bold. Biraz daha büyütelim. Güzel dursun. Tamamdır. Güzel durdu. <clears throat> Bu da buraya. Bunlar bağırmalar olduğu için böyle kalın yapıyoruz. Siz de mangadaki duruma göre onu ayarlayabilirsiniz. Çok yazılı olan yerlerde ne yapacağız? Çok yazılı olan yerlerde şöyle bir ortalayalım onu. Burası ortalama ortaya şey yapıyor. Odaklıyor sol sağ. Sola odaklama durumları da oluyor. Sağa odakladığım zaman var mıydı hiç hatırlamıyorum ama şimdi yaklaşık yaklaşık bu şey iyi. Üç kelime. Öfkelendi. Aynen. Şuradan keselim. Aynen. Böyle böyle yapmak zorundayız. Çok fazla text olduğu için bir alalım. Aynen öyle. Sayısından al. Ama sayısı aynen oldu. <clears throat> Oldu. Sağdan alalım. Yani biraz küçültmemiz gerekecek. Biraz daha küçültmemiz gerekecek. Kontrol T tuşuyla yapıyorum bu arada. Kontrol T uygula diyoruz. Ondan sonra oluyor. Şöyle biraz daha küçültelim. Daha ne kadar küçülsek. Böyle böyle küçük yazıları da yapabiliyoruz. Bunları yapmayacağım. Aynı şekilde bu işlemde oluyor. Ee, Burada da kontur işlemini göstereceğim. Konturda soldan sağ değil, bunun sağdan sola olması lazım. Bakalım orijinaline. Ups, bu orijinal değil. Aynen, sağdan sola. Ups. Şuraya rüzgar gezdiriyor. Beyaz. Beyaz mı yapsam siyah mı? Siyah yapalım. Beyaz kontrol olsun. Sen neden olmadı? Aha, olmuş. Ee, bunu yaptık. Kontur işlemi var. Sağ tıklıyoruz. Karıştırma seçenekleri diyoruz. Kontur diyoruz. Beyaz oluyor. Yazının dışındaki yer beyaz oluyor. Burada konturun boyutunu artırabiliyoruz. Rengini değiştirebiliyoruz. Ee, şu an siyah beyaz daha yakışıyor. Kontrol T büyütüyoruz ve yazımız büyüyor. Yüz erkeği buraya yazdık. Ondan sonra sonraki tekstimiz çok ilginç biri şuraya yapılıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Dediğim gibi orijinaline baka baka yapabilirsiniz. Aynı şekilde kontur işlemini buna da yapacağım. Konturda genellikle üç ya da iki gayet güzel durur. Burada biraz daha güzel gibi durdu dört. O yüzden bunu yapıyorum. Ee, böyle böyle. Bu da şuraya. Şöyle şöyle. Geri alalım. Biraz daha şöyle büyütelim, gözüksün, daha rahat gözüksün. Güzel, göze güzel dursun. Ee, kontur işlemini burada da yapıyoruz. Ve böyle böyle aşağı doğru aynı işlemlere devam ediyoruz. Typsetter'ların olayı bu. Çok fazla bir şey yok. Yazılara efekt verebilirsiniz. Karıştırma seçeneklerinden. Renk kaplama, degrade, desen, dış kaplama, gölge, saten, vesaire. Bunlara ayrıntıya girmesine gerek yok. Çok bir olay yok zaten. Yani iç gölge, iç gölge, iç ışıma, iç ışıma veriyor. Öyle öyle. Bunlara girmek istemiyorum. En fazla işinize yarayacak zaten kontur. Eğim verme falan da işinize yarayabilir. Bu videoluk bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.